İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle Excel programını kullanarak basit bir sayaç yapacağız. Sayacımız nasıl çalışacak ondan bahsedeyim. Buradaki sayılardan herhangi bir tanesini tıkladıktan sonra değer arttırıcı butona tıkladığımda her seferinde bir katı arttırarak saymaya başlayacak. Burada beşi seçtiğimiz için beşer beşer sayım yapıyoruz. altıyı seçtiğimiz zaman sıfırla dedikten sonra önce sıfırlama yapmak gerekiyor. altı dedikten sonra her seferinde bir tıkladığımızda altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz şeklinde ya da değer değiştiricinin alt e, butonuna tıkladığımızda da bunu geriye doğru sayabileceğiz. Peki böyle bir e, sayacı nasıl yapıyoruz? Birlikte yapalım. İlk önce geliştiriciye geliyoruz. Ekle diyoruz. Ekle dedikten sonra buradaki liste kutusuna tıkladıktan sonra hücrelerimize geliyoruz. Hücrelerimizin herhangi bir yerine geldikten sonra faremizin sol tuşuna basılı tutup değer e, ad kutumuz, liste kutumuzu e, yerini belirliyoruz. Daha sonrasında ekle diyoruz. Bir tane de değer değiştirici ekliyoruz. Değer değiştirici de yine aynı şekilde faremizle sol tuşuna bastıktan sonra sağa ve sola hareket etmek suretiyle e, büyüklüğünü ayarlıyoruz. Sonrasında burada bir sayı örüntüsü tablosu yapalım. Sayı örüntüsü tablosu yapalım. Bu da ne olmuş olur? Yani e, kaçar kaçar arttıracağımızı yazacağımız bir yer olsun. Daha sonrasında sayı örüntüsü yazan hücreye tıklayıp ekle deyip tablo dediğimiz zaman buraya bir tane tablo oluşturmuş olduk. Buradaki tabloyu oluşturmamızın sebebi değerlere e, şuradaki tabloya bir şeyler ekledikçe şuradaki liste kutumuza da gelmesini istiyoruz. Bundan dolayı böyle bir işlem yaptık. Son olarak yine geliştirici sekmesinden ekle deyip şuradaki butonu buraya getirip e, bir makroyu atayabileceğimiz butonumuz olsun diyoruz. Buraya da herhangi bir isim vermemize gerek yok. Sağ tıklayıp iki defa da buraya tıkladığımız zaman ne yapalım buraya da? Sıfırla diyelim ve burayı da yapmış olalım. Şimdilik ne yapalım? Buradaki e, liste kutusuna tıklayıp e, sağ tıklayıp denetim biçimlendir diyeceğiz. Daha sonrasında girdi aralığını seçeceğiz. Girdi aralığı da tablomuzun bir, iki ve üç yazan kısmı olsun. Hücre bağlantımız da neresi olsun? G bir hücresi olsun. Tamam diyoruz. Buradaki üçü seçtiğimiz zaman G üç hücresine, ne, G iki hücresine ne yapıyor? üç rakamını yazıyor. Burayı sıfırla dediğimiz zaman herhangi bir makro atamadığımız için şu anda herhangi bir şey yapmıyor ama sıfırla dediğim zaman da buradaki, hatta şurayı da sarıya boyayalım. Şuradaki değerlerin silmesini istiyorum. Öncelikle makromuzu da atayalım. Geliştirici sekmesine geliyoruz. Makro ata diyoruz. Ne diyelim? Sil diyelim ve daha sonrasında tamam diyelim. Evet. E, Ne yapalım? sıfır ile iki diyelim ve tamam diyelim. Ee, geleceğiz buraya. G iki ve G üç hücresini seçeceğiz. Delete'ye basılıp burayı sıfırlayacağız ve daha sonrasında I bir, I dokuz hücresine gelip e, makromuzu durduracağız. Daha sonrasında buradaki sıfırla butonuna sağ tıklayıp makro ata diyeceğiz. Sıfırla iki diyeceğiz ve buraya bir makro atamış olacağız. Sıfırla dedikçe şuradaki değerleri silip makromu buraya getiriyor seçili hücreyi. Şimdi üçü seçelim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? üçü oraya getirdi. Şimdi de şuradaki değer değiştiriciye ayarlar yapmaya çalışalım. Sağ tıklayalım. Denetim biçimlendir diyelim. Daha sonrasında hücre bağlantısını seçelim. Hücre bağlantımızda G üç hücresi olsun. En küçük değerimiz bir olsun. E, tamam diyelim. E, sıfırla dedikten sonra bakalım. Evet, iki olmasın, sıfır olsun en küçük değerimiz. Şuradaki en küçük değerimiz sıfır olsun. E, sıfırla diyelim. E, daha sonrasında buradaki üçü seçelim ve buraya her seferinde birer tane e, arttırarak gidelim. Sonrasında ne yapacağız? Buraya bir tane sayaç yazacağız. Daha doğrusu şuradaki e, görüntünün aynısını oluşturacağız. Buraya gelelim tekrardan. Ne diyelim? Eğer diyelim. Şuradaki değer G üç hücresi eşittir boş ise boş bıraksın. Değilse de burayla aşağıdaki değeri çarpsın diyorum ve Enter'a basıyorum. Burayı da biraz şekillendirelim. Şurada birleştirmiş olduğum hücreleri seçtikten sonra yukarıdaki seçeneklerden e, ortalamayı seçelim. Buradaki değerlere de ne yapalım? Sayı biraz daha gözüksün diye arttıralım. Şimdi de e, programımızın çalışmasının nasıl olduğuna bakalım. Sıfırla dedik. Buradaki bir değeri seçtik. Daha sonrasında e, arttıralım. E, şuradaki formülde bir düzenleme yapalım. G iki değil de G üç hücresi boş ise değeri boş bıraksın, değilse tekrardan e, saymaya başlasın. Buradaki üçü seçtikten sonra buraya herhangi bir şey yazmasını istemiyorum. E, buradaki değere tıkladığım zaman üçten başlamasını istediğim için deminki formülü düzelttim. Şimdi buraya üç değil de dördü de ekleyelim. dördü eklediğimiz zaman burada dört de ekleniyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onu da eklemek suretiyle ne yapalım? Sayacımızı e, değerlerini arttıralım. dokuzar dokuzar sayalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş şeklinde ya da bunu geri geri saymak suretiyle sayacımızı hazırlamış olduk. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.